Gelmesini kendine hak gören, gitmesini de kendine hak görmelidir. Gitmemek için elli tane yol yöntem aramak sadece demokrasiye inanmamak demektir. Demokrasiyi araç olarak kullanma gayretinin bir ürünü demektir. Bizim için demokrasi bir araç değil. Bizim için demokrasi bir amaç. Ha bakın, araç olan şeyler var. Ben her yerde söylüyorum. Mesela benim bir ferdi olmaktan onur ve gurur duyduğum partim Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin kurucu partisi. Ama devletine, milletine ve bu milletin her ferdine saygı duyan, demokratik akla ve mantığa, gönüle sahip birisi olarak diyorum ki benim partim, bu kadar sevdiğim partim asla amaç değil, hizmet için araçtır. Ama demokrasi araç değildir, demokrasi amaçtır. Demokrasiyi araç görenler o trenden bir gün inmek ve o koltuğun sahibi olarak kendini hissedip o koltuktan asla ayrılmamak isterler. Ama bu millet o sandıkta eşitlendiği gün oyunu kullanır, seni binmediğin demokrasi trenine öyle bir bindirir ki seni hızla evine yollar.